Kızım?
İyiyim.
Ne yapıyorsun Zümra? He he he. Taşlar var değil mi orada?
Evet.
Ama ellemiyoruz. Hasta oluruz.
Ama ben ayağımı şöyle atayım oraya.
Niye atıyor? Arabalara gelir aşkım.
Araba
Niye atıyor? Arabanın tekerleğine falan batar ya anneciğim.
çimlenir mi?
Ne?
Araba çimlenir mi?
Araba çizilir, tekeri patlar. Hani geçen gün bizim arabamız böyle tekerine çivi batmıştı da tekerin havası sönmüştü, hatırlıyor musun?
Evet, onun babam.
Lastikçiye gitmişti, baban da yaptırmıştı değil mi? Yani zarar vermeyeceğiz arabalarımıza, değil mi?
Evet.
Öyle yollara taş koymayacağız. Değil mi? Kız. Kız bağırma.
Ya.
Zümra topunu al. Yetişemedim, sen al. Gel. Gel kucağıma.
<laughs> Ben çok korkuyorum.
Korkma. Hoppa. Zümra top alıyor. Aldın mı? Gel.
Nereye atmayacağım.
Çıkabilir misin? He?
Ben çıkabiliyorum.
Gel kucağıma.
Anne gel.
Hoppa.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu? Söyle arkadaşlarına.
Arkadaşlar top bana buraya gitti. Ben gidersen sen bak ben buraya girersen sen beni al, tamam mı?
Top badak buraya gitti topun, değil mi? Gireme ama, tamam mı? Girme, düşersen kötü olur değil mi anneciğim?
Buraya girebilir miyim?
Oraya da girme anneciğim.
Niye?
Yeşillikler içinde Zümra. Zümra yeşillikler içindesin. Zümra düşersin, elin kayar, ayağın kayar. Düşersin anneciğim.
Evet.
Korkutma. Beni korkutma aşkım. Arkadaşlarınla konuşmuyorsun. Hadi arkadaşlarına bir top sektirmeyi göster.
Arkadaşlar ilk önce böyle yapıyorsunuz.
Şu tarafa geçelim.
Oradan sonra bu tarafa.
Evet.
Sonra buradasınız, sonra
Sonra buradasınız. Aa, nasıl yaptı? Aa, aferin sana. Bakayım. Bakayım. Aa, Zümra kedinin yanına girmek istiyormuş.
kedinin yanına girersen
Dur, düşersin sen.
hadi gir.
Ah. Kedinin yanına mı?
Arkadaşlar.
Kedinin yanına mı gidiyorsun? Mırnav.
Buna
Miyav miyav.
buranın kümesi mi?
Kümes değil. Bak kedicik geldi. Bak limon geldi.
Limon evet.
Limona merhaba de.
Limon. Bak arkadaşlarım.
Limon.
Limon.
Bak.
Limon bak. Bak telefon.
Kaçtı limon. Korktu senden.
Limon. Limon ya. Limon. Bak geldi.
<laughs> Neden korktun? Gel, o kadar gitme. Gitme anneciğim. O gözüne batar dallar anneciğim. Anneciğim. Bak. Bak geliyor.
Oha! Geri.
<laughs> Bak diğeri de geliyor.
Geri.
Bak tırmanıyor bak.
Ayda tırmanmam lazım.
<laughs> Bak diğeri üstüne atlar Zümra. Tepe, demirde geziyor. Zümra. Ay. Görüyor musun kedileri? Görüyor musun?
Limon. Limon. <laughs> Arıdan korktu.
Neyden?
Bak arı. Arıdan korktu. <laughs> Yiyecekti hatta.
<laughs> Yiyecek miydi?
<laughs> Ama
<laughs> Hadi gel. Gel.
ben çıkarım annem.
Gel. Düşersin ama anneciğim. Bakın arkadaşlar, Zümra'yı alırken siz de kedilerimize bakın. Evet.
Ben o kedileri seviyorum.
Hadi bakalım. Al. Al. Top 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 top. Bak ağaca tırmandı. Gördün mü?
Atıldı.
He?
Atılı sandı. Kardeşim, kardeşi o da Evet.
O da kardeşi mi onun?
Bak limon.
Aa bak.
O da kardeşim.
O ne?
Limon. Limon. Bak kardeşim. O unlu gözleri çizgili.
Çizgili çizgili mi gözleri?
Limon.
He.
Bak. Geldi.
Geldi, gördün mü? Yanına geldi.
Limon deyince geliyor. Limon.
<gasps> Kedileri çok mu seviyorsun?
Limon. Bak onun içinde bir şey var.
Ne var? Ne var?
Kedi gibi bir şey.
Ne var?
İçinde gördün mü?
Görmedim, ne vardı? Ne gibi şey?
Pamuk gibi bir şey.
Bakayım, limon.
Kulağını gösterir misin de?
Kulağını gösterir misin limon?
Limon.
Tüyleri var anneciğim, tüyleri var. <laughs> Korkma korkma, seni seviyor.
Elleyelim mi?
Ellemeyelim anneciğim.
Sen elle.
Senin alerjin var biraz, o yüzden ellemeyelim, tamam mı?
Limon ve top.
Topu atarsan korkar anneciğim. Ürker. Korkutmayalım. Bak oradaki kuzu kuzu ot yatıyor. Gördün mü? Ne kadar tatlı. Bize zarar vermiyor. Biz de onlara zarar vermeyelim, değil mi?
Hanım arkadaşlarıma zarar vermiyorum.
Evet, onlar bizim arkadaşlarımız mı?
Evet. Ay,
Çok da rüzgar esiyor ama, değil mi?
evet.
Hadi gel bir arkadaşlarına güzel güzel böyle top oynadığını gösterelim mi? Hadi gel şu tarafa doğru gidelim. Kedilerimiz orada uyusun. Gel. Gel. Yavaş ol ama arabalar geliyor ya anneciğim, dikkatli olalım.
Bir tane araba geliyor. Ben sesini duyuyorum.
Geldi, park etti herhalde annem. Gel. Tamam anneciğim, gel bu tarafa.
Ding dong, ding dong.
Neresi top oynama yeri? Tamam. Sen git, ben geliyorum.
Sonra oradaki eve gireceğim.
Nerede ev var? Hani bana da göster o evi. Zümra'nın evi varmış. Bakalım. Arkadaşlarınla oynadığınız ev mi orası? Ya. Düştük. Acıdı mı?
Kirlen.
Kirlendi mi sadece?
Evet.
Tamam, bir şey olmaz.
Yara falan olmaz.
Tamam. Burası sizin eviniz mi? Neresi? Ha.
Evet, evet.
Bura mı eviniz? Merhaba. Camda mısın?
Aa!
Merhaba Zümra, evinize.
Dondurma geldi.
Zümra Zümra, hu hu, komşu komşu. Hu hu.
Dondurma hazırladım.
Aa, bana kızım dondurma hazırlamış. Ama ben yiyemem.
Niye?
Oruçtum, unuttum. Aa.
Al bu dondurmaları.
Akşam mı yiyeyim? Ver, akşam yerim, tamam mı? Akşam yiyeceğim.
Hayır.
Dolaba koyacağım, buzluğa koyacağım, akşam yiyeceğim, tamam mı?
Oha! Ben buraya tırmanıyordum.
Oh! Tırmanma ama düşersin.
Ama benim arkadaşlarım buraya tırmanıyor.
Ama sen tırmanma, düşersin anneciğim. Dizlerin acıyor. Babanla gezerken dizlerin acımış ya. Bak dedim ben.
Elim kirlendi.
Elin kirlendi. Acıdı mı?
Acıyabiliyor.
Çok mu acıdı? Çok yaşa. Bak senin böyle şeyler, birazcık bir şeyler alerjin var ama anlayamadım. Bakayım dur, arkadaşların da görsün. Bir şey yokmuş. Sadece düştün. Bana bak. Niye el sallıyorsun?
Sana el sallıyorum.
Bana mı el sallıyorsun? Evden bana el sallıyor Zümra.
Dondurma aldım ya.
Evin ne kadar güzelmiş.
O zaman gel.
Gelemem. Hu hu komşu komşuyu oynayalım mı? Gel buraya. Sen evde ol, ben de burada evde olayım. Hadi gel. Hadi.
<laughs> Çok komşu komşu.
Hu hu komşu komşu. Oğlun geldi mi? Oğlun geldi mi?
Geldi geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuğu.
Kime kime?
Sana bana.
Daha kime?
Kara kediye.
Kara kedi nerede?
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Su nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağ kaçtı.
Dağ nerede? Dağ nerede?
Kaşık attı.
Ya dağ nerede?
<laughs> Kaşık attı.
Dağ nerede?
Yani bir kilo aldı.
Aa, aferin sana. Biz de böyle tekerlemeler söylüyoruz, değil mi anneciğim?
Anne hadi bir oynamamıza devam edelim.
Tamam, hadi sen bir...
Sen git evine.
Tamam, ben gideyim evime, sen bir arkadaşlarına... Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hayır.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere de bakayım.
Anneciğim. Anneciğim nereye gider misin?
Anneciğim evime gidiyorum ben ve arkadaşlara görüşmek üzere diyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Benim evim.